Çok iyiyiz.
Ben yokum ki. Burayı çekiyorum.
Biz çok okeyiz. Çok okeyiz.
He. Al incir ağacı.
Aha Koçari köyü.
Koçari.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben buranın imamıyım. Burada 3 tane tarihi cami var. Burada da bir şey yapalım.
He, oralar da bakın.
İnşallah oraları da
Tanıtalım yani.
Nerede Tahir Baba?
Sağ olun. İnşallah.
Tamam.
Kolay gelsin.
Oradan bir araba geliyor ama.
Geçebilirsiniz oradan. Oradan devam edin.
Yo, orada bir araba var ama.
Tamam, geç avra, avra geç.
He.
Avra geç ha. Bura değil, avra, avra. Selamun aleyküm.
Ha tabanca.
Arabaları alalım. Ya bu araba çıksın, itfaiye veriyor. Bir şey geliyor. Açtık.
Aa, Tahir abi de.
Çık.
Tahir amca. Gel, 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 gel. Geç. Ha bu Tahir değil mi lan?
Az daha yanaş.
Tahir sen misin?
İtfaiye geçiyor, itfaiye.
Tahir.
Olay mı var?
Ne var ya? Ne var yukarıda?